Gel. Gel. Şimdi şöyle babadan yürüyen dolan bakalım ıssızda o hormonal halinden eser kalacak mı bir görelim. Hadi yürü.
Bir plan yapmamız şart.
Gelip beni kurtaracağınızı biliyordum. Babam mı tuttu sizi?
Yok. Baban Şevki'yi tuttu. O da seni getirmemiz için benim oğlumu kaçırdı. Şimdi seni ona verip oğlumu geri alacağız ve herkes babasına kavuşmuş olacak.
No, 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 ortağım. Ya Şevkü cücüğü vermezse? Hı? Ya bu kızı da babasına teslim etmezse? Ortağım, Şevkü çok çakal. Misal, bastonlu baston seni yan ama bıçak çıkıyor. Anladın? James Bond gibi adam. Şevkü'nün eli değerse bu kız da cücü çıkabilir.
Ya tamam abicim, hadi amacımızdan sapmayalım ya. Kızı verelim, çocuğu alalım, sevelim. Bu kız sevilmiyor, bu kız çok yetişkin.
Cevahir'i sevmiyorsun ve onun çocuğu için onunla beraber tehlikeye giriyorsun. Keşke beni de böyle sevmeseler.
Kendimi bu ezik için tehlikeye atmıyorum ki ben. Zamanında küçükkene beni de kaçırmışlardı. O zamanlar da böyle aşırı güzel bir insandım. Sezerciki'nin Pascal Nouma arası bir tiptim yani. Tabii ki böyle bir mücevher niye kaçırılmasın? Ben de kaçırdılar.
Niye bıraktılar ki? Ha? Lanet olsun, niye geri bıraktılar ki?
Kudüs'ü Baba sayesinde. Kudüs'ü Baba babamı her ne kadar sevmese de kendisini benim için tehlikeye attı ve beni canlı ve yaşlı olarak ele geçirdi.
Neyse. Şu Şevki'yi katlayıp bir kenara koyalım. Ortalık çok dağınık. Oğlumu almaya gidiyoruz. Plan 3. Kes, kopyala, yapıştır.
Kızı buldunuz demek. Bravo. Sizin ekip bayağı sıkıymış.
Gide gele öğrendik mafyalı hacı. <laughs> Kaptık mesleği.
Yalnız Şevki adam bir şartım var. Oğlumun ucunu görmeden kızı vermem ona göre ha.
Ya bir dakika ya. Şevki Bey, isterseniz arkadaşlara söyleyin. Namluya sürdükleri o kurşunları bir yutkunsunlar lütfen. Ya kız tamam. İsterseniz sayın.
Akıllı olun lan! Belayık dedik, mafya dedik, anlamadınız mı?
Kes ulan! Gide gele kendini mafya olarak gören adam. Beni iyi dinle de iş öğren.
Tabii dinlerik hacı.
Evet, Varis Bey'in kızı Zeynep Hanım'ı getirdiniz. Sizin işiniz bitti. Ama benim işim bitmedi. Çünkü Varis Bey'in kızı Zeynep Hanım'ı meşine kaçırtan da bendim. Hem fidye alacaktım Varis Bey'den hem de kurtarma parası.
Nasıl yaparsın bunu sen? Babama söylemeyeceğimi mi sanıyorsun?
Aa, söylersen babanın yaşamını riske atmış olursun. Gül gibi geçinip gidiyoruz babanla. Şimdi ölmenin alemi var mı? Sizler Zeynep Hanım'ı kurtararak benim fidye alma ihtimalimi suya düşürdünüz.
Şevki abi, sen kız olsan en az 1 milyon erkek senden mutlu ayrılır.
Sen!
Bana bak sen var ya, müsabaka sırasında sahaya çıplak giren spor sevmez gibisin. Ama unutma ki bu müsabaka sırıkla atlama müsabakasıdır. İnşallah senin üzerine sırıkla gelen elleri bomboş gitmez.
<laughs> Lütfen. Güldük bitti. Fazla uzatma. Kızı götürün küçük odaya. Bana bak, telefonları topla. Sizinle asıl işim şu. Siz Varis Bey'in kızını kaçıracaksınız ve fidye isteyeceksiniz. Sonra o fidyeyi bana vereceksiniz. Eğer vermezseniz çocuğunuz ölür Cevahir Bey.
Abartma lan Şevki. Ne abartıyorsun oğlum?
Kes ulan, abartmıyorum, rica da etmiyorum. Dayatıyorum. Götürün bunları çocuğun yanına.
Sen var ya Şevki, sen var ya ölü doğmuşsun oğlum. Seni kimse gömmeye kıyamamış ama ben seni gömeceğim.
Seni var ya bir elime geçirirsem tankerlerde yaşatacağım seni! Şevki Bey!
Ulan biz belayık lan biz. Belayık Şevki. Bittin oğlum.
Alo! Lan! Oğlum Allah Allah!
Allah'ım ya.
Alo! Lan oğlum baksana be! Alo!
Oğlum. Cücü. Oğlum. Yavrum. Nasıl lan, iyi misin?
İyi baba.
Babanla. Eğer Şevki'nin dediğini yapmazsak Cücü'yü öldürürüm dedi. Hayır, dediğini yaparsak o zaman da biz hapishanelerde çürüm çürüm sürünürüz. Yapacak tek bir şey var. O da Cücü'yü buradan çıkartmak.